The Great Five kanalına hoş geldiniz. Bu videoda doksanların öne çıkan beş filmini sizin için bir araya getirdik. Bu filmler popülerlik sıralamasına göre değil, bazı sinematografik özellikler göz önüne alınarak tarafımızdan seçilmiştir. Hemen onları tanımaya başlayalım. Birinci sırada Pulp Fiction. bin dokuz yüz doksan dört yapımı olan Pulp Fiction ironik şekilde komedi ve kanlı şiddet sahneleri ile doludur. Film ellinci yıllarda Amerika'da çok satılan, şiddetli cinayet sahneleri içeren Pulp dergilerinin içeriğini andırdığı için yönetmeni ve senaristi Quentin Tarantino tarafından Pulp Fiction yani ucuz roman olarak isimlendirilmiştir. Film doksan dört yılının en iyi senaryo Oscar'ının ve en iyi film dalında Altın Palmiyesi'nin sahibidir. İkinci sırada, Good Will Hunting. Özgün senaryoya sahip filmde, ünlü bir matematikçinin, gerçek hikayesinin değiştirilmiş versiyonunu izliyoruz. Üniversitede hademe olarak çalışan başrolümüz, çok üst seviye, imkansız görünen matematik problemini, anonim olarak çözebilecek yetenekte biridir. Oradaki öğretmenlerin ısrarlarına rağmen yaşamını değişme eğilimi göstermemektedir. Film en iyi özgün senaryo dahil, birçok dalda Oscar kazanmıştır. Üçüncü sırada, The Usual Suspects. Film limana demirlenmiş gemide yaşanan katliam ve yangını konu alıyor. Kimin ve ya kimlerin sorumlu olduğunu araştıran savcılığın sorgu odasında olaylar anlatılıyor. Film olağan şüphelilerin kendi bakış açısından anlatılan olaylarla şekillenmektedir. Bu neo-noir tarzındaki filmle de bazı yeni senaryo teknikleri kullanılmıştır. Ve bu teknikler daha sonra filmlerde bolca kullanılmaya devam etmiştir. Akademi ödüllü film doksan beş senesinin en özgün senaryolu filmiydi. Dördüncü sırada In the Name of the Father. Gary Conlon daha özgür bir hayat kurmak için İrlanda'daki ayrılıkçı örgütten kaçarak İngiltere'ye taşınır. Sadece İrlandalı olduğu için, İngiltere'deki bombalamalardan sorumlu olarak yargılanır. Babası ise oğlunu kurtarmaya çabalıyordur. Bu gerçek hikaye Gary Conlon'un kendisi tarafından kaleme alınmıştır. Film İngiliz demokrasisini eleştiriyor ve bolca sinema ödülü kazanabilmiştir. Beşinci sırada Shakespeare In Love.
Film ünlü yazar Shakespeare'in Romeo ve Juliet oyununu yazdığı zamanda geçiyor. Şair film boyunca gerçekte yaşadığı aşkı satırlara döküyor. Biz ise trajedinin tiyatro sahnesinde ilk defa nasıl oynanıldığına tanık oluyoruz. Film bir kurgu ürünüdür ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılının en özgün senaryo dalında Oscar'ı arasında olmakla birçok ödülün sahibidir. doksanlı yıllarda çok fazla başyapıt film hayatımıza kazandırılmıştır. Listemizin beş filmle sınırlı olması bu filmlerin bizim için değerli olmadığı anlamına gelmiyor. Biz seçim hakkımızı özgün senaryo dalında ödüller almış filmler için kullandık. The Great Five kanalının yeni videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.